Bu metinler üzerinde odaklanmak lazım.
Selçuk Üniversitesi ve Muhafazakar Düşünce Dergisi işbirliğinde Konya Büyükşehir Belediyesi'nin destekleriyle düzenlenen Vefatının 40. Yılında Erol Güngör Sempozyumu gerçekleştirildi.
Ya Erdoğan görüp görmediğine düşünecek, bakacak.
Rektör Profesör Doktor Metin Aksoy, Sultan Alparslan Kültür Merkezi'nde düzenlenen sempozyumun açılışında Profesör Doktor Güngör'ün edindiği klasik ilim mirasını Türkiye ve yurt dışındaki üniversitelerde tahsil ettiği modern ilimle birleştirdiğini, ardından gelenler için örnek bir ilim insanı portresi çizdiğini ifade etti.
Batı'da öğrenim gören ve geçen pek büyük bir kısma rağmen çoklarının düşündüğü gibi kendi milletine, kültürüne yabancılaşma hatasına düşmeden bu alandaki yabancılaşmaya dikkat çekmiştir hocamız. Türk gençlerini kendi medeniyetimizi ve onun geçtiği merhaleleri incelemeye, anlamaya teşvik etmiştir. Ancak bunu yaparken kendi medeniyetimize Batı'nın değer yargıları açısından bakmak yanlışlığına karşı da uyarmış.
Üniversite olarak verilen bursları Profesör Doktor Erol Güngör bursu olarak öğrencilere sunduklarını sözlerine ekleyen Profesör Doktor Aksoy, Erol Güngör'ün Selçuk Üniversitesi'nin yeni kurulduğu bir dönemde üstlendiği rektörlük göreviyle inşa edilen temellerin atılmasında önemli rol oynadığını belirtti.
Kendisinin ifade ettiği, Batı'da üniversiteler memleket meseleleriyle değil, bu meseleleri çözecek kaliteli insan yetiştirmekle uğraşırlar. Bugün hala Selçuk Üniversitesi'nin ve yetiştirdiği öğrenciler için hedef teşkil etmektedir. Bu anlamda üniversitemizin bilimsel çalışmalarda ortaya koymuş olduğu bütün emekle ve projelerde Selçuk Üniversitesi yönetimi de bu alandaki de çalışmaları desteklemeyi kendine bir görev bilmekte. Bu çalışmaları desteklemek için bugüne kadar birçok yatırım ve altyapı gerçekleştirmiş durumdadır.
Profesör Doktor Erol Güngör'ün hayattayken de ciddi okuyucu kitlesine sahip olduğunu anlatan AK Parti Ankara Milletvekili Profesör Doktor Vedat Bilgin, Profesör Doktor Güngör'ün eserlerini ve Profesör Doktor Erol Güngör'ü anekdotlarla anlattı.
Onun yönetiminde bir problem olmuş, yayın evi kapanmış.
Konya Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Ercan Uslu, Güngör'ün çok derin ve bilgi sahibi bir kişilik olmasının yanında gençliğe örnek bir şahsiyet olduğunu aktardı. Muhafazakar Düşünce Dergisi kurucu editörü Serhat Buhari Baytekin de sempozyumun amacından bahsetti.
Üniversitesi'nin bu güzel salonunda bir araya geldik.
Açılış konuşmalarının ardından Edebiyat Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Mehmet Ali Hacı Gökmen'in başkanlığında bir münevver olarak Erol Güngör başlıklı birinci oturuma geçildi.
Bu hikaye olmadı. Sonra kendi bastırdı bu metni.
Sempozyumda entelektüel fikir hayatının izleri, sosyoloji ve psikoloji kavşağında Erol Güngör, toplum tasavvurunda tarih, kültür ve medeniyet ve siyasi ve sosyal fikriyatıyla Erol Güngör konu başlıklarında oturumlar yapıldı.
O konuda en derinlikli bir metin olarak kendini gösteriyor.